Ufukta bir gemi göründü.
Kaç yönünde?
Saat 2 yönünde kaptan.
Göremiyorum.
Bununla bakalım kaptan.
Görebiliyor musun?
Düşman gemisi.
Ne? Ne işi var burada? Bu sularda işleri ne? Benim buraların hakim olduğumu bilmiyorlar mı?
Demek ki bilmiyorlar.
Hı.
Üstümüze doğru geliyorlar kaptan.
Gelecekleri varsa görecekleri de var. Hazırlanın, kuşatmaya giriyoruz.
Hazırlanın, kuşatmaya giriyoruz.
Yelkenler fora!
Yelkenler fora!
Topları çıkarın. Ne yapıyorsunuz siz burada? Kalkın hadi kalkın.
Topları çıkarın.
Düşman geliyor düşman.
Hadi!
Dümence. Tam yol ileri.
Dümenci tam yol ileri.
Bana bak ikinci kaptan. Sen böyle benim her dediğimi tekrarlayacak mısın papağan gibi? Bu geminin kaptanı benim, anladın mı? Sen sadece benim emirlerimi yerine getireceksin. O kadar. Çakma Johnny Depp.
Senin o Johnny Depp diyen ağzını ısırırım. Nasılım?
Ya bayağı iyi. Yani tabii bir Fatih Şekercizade değilsin ama idare eder. Ay, çok iyi oldu Fatih ya.
Ay! Ne yapıyorsunuz lan? Herkesin önünde öpüşüyorsunuz.
Ya enişte, karım o benim. İstediğim zaman öperim ya.
Lan benim de kardeşim sana bir tane çakarım şuradan. Lan!
Ya ama yeter ya. O benim kocam abi. Bıktım artık. Alış şuna ya. O benim kocam öpecek de başka ne yapacak?
Sus kız, çarpacağım ağzına şimdi. Bir de isyan çıkarıyor. Güvenlik subayı isyan çıkarıyorlar, yakalayın.
Ya Fatih ayıp, ne yapıyorsun? Ne isyanı ya?
Öyle. Bu gemide sadece biz öpüşeceğiz. Bu gemiyi yakarım.
Lan! Sen benim gemimin kim oluyorsun da yakıyorsun ha?
Hayatım ne yapıyorsun ya?
Asıl isyanı bu çıkartıyor. Nöbetçiler! Yakalayın bu isyankarı!
Hemen kaptan. Hemen.
Hayatım.
Ben Karadeniz korsanıyım koçum. Benim gemimde isyan çıkartırsan alırım aklını. Çıkartacaksan da gideceğin tek bir yer var. Derune. En derine. Çıkartın yağlı kazığı!
Yağlı kazık mı?
Ay pardon. Yağlı tahtayı!
Durun! Onu değil, beni atın.
Sebep?
Çünkü ben Fatih'in fedaisi Kara Mustafa'yım. Onu değil, beni atın.
Mustafa sen iyi bir çocuksun. Bunu sana yapamam.
Esas ben bunu size yapamam Fatih Bey. Onu değil, beni atın.
Tamam.
Nasıl yani gerçekten atalım mı Mustafa'yı denize? Ya aşkım çok heyecanlı. Atın şunu denize! Yakalayın!
Gel buraya Kara Mustafa!
At!
Gel buraya! Gel lan!
Fatih. Fatih çok teşekkür ederim ya. Her şey tam istediğim gibi.
Beğendin mi oyununu?
Çok.
Şimdi listede neler var? Hepsini birer birer yerine getireceğim ben.
Tamam.
Size canım feda Fatih Bey. Hakkınızı helal edin. Allah!
Aa. E tabii fedai ya bu. Benim söylediğim her şeyi dinliyor.
Yazık. Uy. Ay çocuğa havlu mavlu ayarlayalım. Mustafa!